Arkadaşlar bugünkü videomuzda Minecraft oynayacağız ama ondan önce kanalımıza abone olun, like etmeyi, yorum atmayı unutmayın ve videomuza geçiyoruz. Arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Sadece üstümde bir farklılık var mı? Var arkadaşlar. Çünkü orada yeşil bir şey var. Ve arkamda ne var arkadaşlar? Yorumlara yazın. Şimdi göstermeyeceğim arkadaşlar bu videoluk. Bu video size göstermeyeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar size şimdi seçimlerinizi göstereceğim. Birincisi zombi şeyi var. İkincisi kafası, yani zombi şeyi resmi. İkincisi iskelet şeyi var. Yani resmi. Üçüncüsü creeper şeyi resmi var. Dördüncüsü örümcek resmi var. Ve beşincisi insan zombi resmi var. Ve arkadaşlar bundan hangileri olabilir? Yorumlara yazınız arkadaşlar. Mesela diyorsunuz 3 creeper, öyle demeye çalışıyorsunuz arkadaşlar. Olur arkadaşlar. Mesela diyeceğim. Birisi demiş ki mesela birisi diyecek ki birinci kaçıncıysa söylediğim video geri alarak örümcek resmi diyerek de olabilir. Oğlum ne tırmanıyorsun köz? Oh, <laughs> yere düşerek geberdi. Arkadaşlar şimdi göstermeyeceğim. Bu videoluk göstermeyeceğim. Gördüğünüz gibi. La bir git Allah Allah. Oğlum burayı zombiler bastı ya arkadaşlar. Yani üstümü biraz değiştirdim arkadaşlar. Eski kıyafetimi çıkardım. Güzel bir kıyafet yaptım böyle. Havalı olsun. Yani arkadaşlar. Arkadaşlar öbürkü videoda Roblox'ta size duyuru videosu olacak. Bu son videom olmayacak ama yani size yarın her şeyi açıklayacağım. Şimdi bunun eğlenme şeyini yaşayalım. Arkadaşlar bugün bir polis çağırdım. Şehire gelecek birazdan. Konuştum, anlaştım. Polis birazdan gelecek arkadaşlar. Ve önce bir sonraki videoda beni göremeyeceksiniz arkadaşlar. Ama daha sonra size gösterebilirim. Bir şey olmaz. <clears throat> Bakın. Polisi çağırdım şimdi arkadaşlar. Polis gördüğünüz gibi. Bakın arkadaşlar. Aha, gördüğüm gibi. Şimdi arkadaşlar ben işimin yerine gidiyorum. Hemen çalışmaya gideyim biraz arkadaşlar. Çalışmaya güzel arkadaşlar. Ben çalışma yerinde çalışıyorum. Güzel bir şey. Hemen çıkalım. Çık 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 çık. La buranın güvenlikçisi yok Allah aşkına. Arkadaşlar polisin yerine geçiyorum. Yani polis gelecek de bu moda öyle geçecek arkadaşlar. Mesela geçiyorum. <clears throat> Arkadaşlar bir şey gördüm, dur. Arkadaşlar bir şey gördüm. Şurada bu şey var. Yok arkadaşlar.
Neyse arkadaşlar devam edelim. Şimdi ben kendi karakterime geçtim. Polisin karakterine geçtim. Şimdi buradan geleceğim. Başkanım girebilir miyim? Girebilirsin. Hemen koş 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 başkanım. Hani ben polistim ya, sizden istemeye izin almaya gelmiştim polis olarak. Hatta anlaşmıştık telefonda. Arkadaşlar bana bu telefon. Unutmayınız. Konuştuk. Sen işinin başına geç, ben birazdan gelirim. Tamam o zaman ben geçeyim hemen. Şuradan koş koş koş. Hemen gidelim. Atla. Oğlum ben niye atlıyorum durduk defa ya? Bir de ben niye burada hep gitmeye alışıkım? Neyse arkadaşlar. Biraz size ciddi ciddi göstereceğim. Yani etrafını polisin. Sonunda iş yerime geldim. Otur yenzer. Allah Allah. Oğlum bunda niye bir tane var? Niye bir tanesinde? Allah Allah. Kimler var ya? Neyse. Bir sonra video kenara gösteririz. Biraz kameralara bakayım. Bakalım. Arkadaşlar bunda şehrin kamerası da var. Bir şey olmasa. Şimdi ben arkadaşlar kendi karakterime geçiyorum. Geç kendi karakterime. Benim karakterime geçiyorum. Bir dakika arkadaşlar yanlışlık yaptım. Heh, tamam. Geçtim. Evet. Tamam geliyorum. Arkadaşlar bu polisin ismi ne olsun? Yorumlara yazın. Ben şu anda Kerem Komiser diyeceğim arkadaşlar. Yani başka bir isim olabilir. Kerem Komiser. Ne var? Oğlum işini başına geçen ona göre ya. Ben gideceğim geleceğim birazdan. Ve burada konuşmak çok saçma. Ya mecburum arkadaşlar. Burada niye az mahkum var? Burada çok mahkum vardı Kerem Komiser ya bir şey söyle. Bir savaş oluyor yemin ederim. Bela. İskelete vuruyor. Arkadaşlar Kerem Komiser gel yardıma gel. Ben de yardım etmeye gidiyorum. Ay lan bırakın lan onu. Oğlum senin. Defol git, defol git, defol git, defol git, defol git, defol git, defol. Hiç kimse vuramıyor arkadaşlar. Bakın ben de yardımına geldim. La golem öldü la. Öküz kaç tane demir çıktı orada la? Yaklaşık 5 tane çıktı arkadaşlar. İskelet de bayağı güçlüymüş şurada altında olanlar. Bir dakika, köylerin ne işi var burada? Sen ne işe yarıyorsun? Çık. Çık. Oh. Bunlar da çıkma cesareti. Çıkın. Çık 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 çık. Çıkın. Oğlum bir derdini çıkamıyorsun herkes. Hah. Tamam siz de çıkın. Çık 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 çık. Anlaşamıyorsunuz. Geçin. Oğlum. Ha sen de geç. Ha. Adam bu arkadaşlar bütün köyleri çıkarıyorum. Siz de çıkın hadi. Çık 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 çık.
Ama çıkmayı dışarıda değil misin? Çıkın işte. Gidin hayatınızı yaşayın Allah, manyak mısınız? Arkadaşlar çıkmıyorlar yemin ederim. Bu golem de sanki köylerin koruyucusu, benim değil. Neyse devam edelim. Siz çıkarsınız daha sonra. Arkadaşlar. O siyah koyun. <laughs> Siyah koyun orada çok saçma. Arkadaşlar bir de şehirde çok boş yer kaldı arkadaşlar. Bakın mesela şurası boş kaldı. Burayı bir şey yapalım arkadaşlar istiyorsanız. Burayı da yapabiliriz. Yani istiyorsanız yapabiliriz. Şurayı da yapalım. Burayı ben bir şey yapacağımı kesin arkadaşlar. Ve üçüncü olarak şurayı yapacağız. Arkadaşlar ben buraya tanıtmış mıydım size bu yeri? Yoksa tanıtmamıştım. Yorumlarda yazınız arkadaşlar. Ben işte buraya da bir şey yapmaya çalışıyorum. Bakın arkadaşlar ne güzel. Demire bakın, demire. Oo, güzelliğe bakın. Arkadaşlar kapı çelik çelik. Çelik kapı baksanız arkadaşlar, çelik kapı. Ben bunu fazla paraya aldım. Buraya parti yapılıyor arkadaşlar. Arkadaşlar oğlum ne yapıyorsun sen orada? Bir dakika, sen denize girsen boğulur musun? Bir dakika bir şey bekle. Çıkıyor. Tamam gel madem. Neyse arkadaşlar. Bu küçükler için yapılan bir havuz. Gördüğünüz gibi. Bir tek de atladım. Neyse ben şimdi hemen bir camiye kontrol gideyim bakayım bir şey var mı? Hemen imama soralım. Oğlum alt kata bir şey var mı? Alt kata sıkıntı var. Al bir şey olmaz. Daha sonra yaparız. Burası oyun şeyi. Evet biliyorum orayı. Dur biraz boks yaparım. Arkadaşlar canavar gibi dalıyorum. Bu da şimdi böyle çok çok elinizi geçirmeden vurmanız lazım. Böyle yapıştırıyorsunuz, yapıştırıyorsunuz arkadaşlar. Bu da bildiğiniz gibi küçük çocuklar için atlama şeyi arkadaşlar. Mesela bakın küçükler için. Büyükler için ise nerede göstereceğim. Bu birinci oda. Birinci oda küçük yaptım. İkinci oda bayağı büyük oldu. Şurası. Bakın arkadaşlar burada okuma yerleri. Ben şuradan kitap yaptım buraya. Yani burası Kur'an da sayılır arkadaşlar. Arkadaşlar temiz imanı olun o ne? Neyse devam edelim. Koş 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 koş. Hemen hızlıca geçelim. Onun köylü. Yukarıya çıkacağım. Şimdi arkadaşlar alt kat mı güzel, üst kat mı? Yani alt kat oyun var. Üst katta tek namaz kılıyorsun. Şu falan var. Kamera odası var. Mesela arkadaşlar diyelim geceleyin bir olay yaşandı. Hemen buraya geliyoruz. Ve burada izlemeleri yapıyoruz. Ve bakalım.
Oo var ya, bayağı zenginmişim. Her yerde bir şeyim gözüküyor. Eşyalarım gözüküyor arkadaşlar, bakın. Ve buraya çıkıp okuyorsun. Buraya falan falan ezan okuyorsun. Aslında bir şey yapacağım ama anlamıyorum. Dur. Şuraya gelelim arkadaşlar. Şunu alalım. Nerede nerede nerede? Arkadaşlar inşallah buradadır. Aha buradaymış, tamam. Arkadaşlar bunu hoparlör yapacağım. Şunu çıkaracağım şuradan. Artık bu işimize yaramaz. Çünkü bir şey yapacağım. Yine onun yerine bir şey alalım. Onu kapatacak bir şey alalım. Heh, bu muydu? Bu değildi ama. Neyse şunu tekrardan eskilmiş gibi. Neyse şimdi hoparlörü biliyorum nereye koyacağım arkadaşlar. Bu hoparlör gidiyorsun buradan ama ezanını okuyorsun, namazını kılıyorsun, eve geliyorsun. Bu kadar. Buradan okuyorsun. Oradan okuduk sadece her yeri de görebiliyorsun. Şimdi ben niye buraya taş kapattım anlamadım ama anlamadım. Neyse arkadaşlar devam edelim. Bu da böyleydi. Bence üst kat daha büyük diye düşünüyorum. Bakın burada oturup şey de yapabiliyorsun. Hatta ben buraya bir kitap koyayım en iyisi. Dur. Şu okuma kitaplarından vardı ya, böyle okuyarak şey yapıyorsunuz. Ah, tamam. Burada hazırlıklı olsun. Şuraya da bir tane koyarmışım gibi geliyor. Yok, koyarım. Ama şimdi ben bunu okuyarak oluyor değil mi? Görebiliyorum. Evet. Tamam, bu da oldu. Şimdi. Tamam, başka bir şey kalmadı. Devam edelim. Evet, devam edelim şimdi. Cami de böyleydi. Sence şehirden en büyük olan cami arkadaşlar. Bakın. Caminin boyutu 100 metre değil, 120 blok üstte vardır. Hatta 140 falan vardır diye düşünüyorum. Ve arkadaşlar bu şehrin güzel, yani bu şehrin gizli bir elmas bölgesi var. Orayı maalesef ki, yani eğer ki arkadaşlar abonemiz 100 falan olursa size göstereceğim arkadaşlar, söz veriyorum ama siz ilk önce göstermeniz, şeyinizi yapmanız lazım arkadaşlar. Ve şimdi ne yapacağımı bilmiyorum. Biraz oyun oynayayım. En iyisi. Dur bir dakika. Arkadaşlar benim burada oturuyorsun. Keyifli. Şuraya çıkalım. Çık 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 çık. Ben bir dakika bir şey yapacağım. Ben bunu kıracağım. Onun yerine şey al. Daha iyi. Neredeydi arkadaşlar? Unuttum. Bunu alacağız arkadaşlar. Bunu alalım daha iyi. Bakın arkadaşlar buradan atlıyorsun. Ne güzel. Şimdi ben bunları iptal edeyim. Şuraya alayım hemen. Şundan iptal aldık. Allah Allah, ne oldu ya? Allah Allah. Çıkalım şuraya arkadaşlar. Arkadaşlar çıkıyoruz.
Bakın bu da güzel oldu. Şimdi bir de bir şey buldum, bir şey buldum. Buraya havaya kadar uçacağım ve buradan atlamayı deneyeceğim. Şimdi buraya uç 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 uç. Ne kadar uçuyorsan uç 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 uç. Arkadaşlar yaklaşık 2 dakikadır böyle kalacağım dersin kafayı yerim. Neyse şehir kaybolana kadar. Arkadaşlar şehir tam bir blok gibi oldu gördüğünüz gibi. Allah şehir gidiyor, Allah şehir gidiyor. Arkadaşlar bakın. Minareye bakın ya. Minare hala gözüküyor. Aha minare gitti. Oradaki ağaç da gitti. 1, 2, 3. Bırak. Allah Allah Allah. Oğlum öbür koptu ya. Neyse. <laughs> Var ya ne güzel eğlenceli var ya. Havuzda bir yüzüyorsun, başka bir şey yok arkadaşlar. Oğlum golem de size bir şey yapın ya. Geçmiş herhalde koruma. Oğlum mahallede deprem mi oluyor, hemen çıkmışsınız oğlum. Arkadaş burası şehir. Yani burada gezilir. Neyse arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Ve size bir sonraki videoda göstereceğim arkadaşlar arkama nasıl olduğunu, hangi creeper. Yani creeper değil arkadaşlar, başka bir şey. Siz de yorumlarda yazınız arkadaşlar. 3 falan bir şey yazınız. Görüşürüz.